Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, en son ben Piper çıkarmıştım. Nani diye bir karakter geldi oyuna. Mis gibi arkadaşlar. Ultisini kontrol edebiliyorsunuz yani. Zaten manuel kontrol yazıyor burada. Çok güzel ya. Yine de bir deneyelim. Ben çok denedim bunu arkadaşlar. Yani aslında bu bayağı önceden geldi. Ben videoya giremiyordum ama hiç. Yanlış yere vurduk. Abi 2100 vuruyor ya. Çok güzel. Mis, bakın ultiye bakın. Bakın bakın bakın. Götürüyorum. Neyse ama kontrol zor işte azıcık. O var. Durun. Menzili ne kadar ona bakacağım. Ya kontrol etmek çok zor bunu. O menzili güzel. Tamam. Güzel karakter gerçekten Nani. Evet. Bakın eline telefon alıyor. Bakın şimdi. Bu çok duruyor. Telefonu bıraktı arkadaşlar. Bu çok durunca oradaki mavi bir tane çizgi var ya, durun göstereceğim. O kırmızı olup patlıyor ulti. Bakın. Hani önde bir tane mavi internet işareti gibi bir şey var ya, o çok durunca böyle kırmızı olup patlıyor. Durun yapacağım onu. Onu ben bir keresinde yapmıştım. Ha tamam. Şöyle daire çizelim. Hayatta kalmaya çalışalım. Ama hemen patlamıyor yani. Yine azıcık duruyor bakın. Kırmızı oldu bakın, patladı kendiliğinden. Böyle Nani'miz de çok güzel ya ama ben çok seviyorum. Bana çıkarsa yani çok sevinirim. Gale çıkarsa da sevinirim. O kadar güzel bir karakter değil ama. Arkadaşlar bana hangi karakter çıkarsa sevinirim. Mr. P'de bile sevinirim yani. Mr. P zaten seviyorum Mr. P'yi. Sprout gizemlimiz. Burada bizim. Bunun hani ilk geldiğinde şeydi. Süper Ender'di. Sonra destansı yaptılar büyük ihtimalle. Bence Gale şey olmalıydı. Ender olmalıydı. Abi çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi. Vuruşa bakın. Hiç sevmiyorum ben Gale'i. Bu vuruş ne abi? 360 ne? Tamam yakından güzel vuruyorsun. Sıkıntı yok. Ultim bok gibi. Geriye teptiriyorsun. Tamam bir şey demiyoruz hacı. Hiç sevmiyorum abi Gale'i. Yok abi bana çıkarsa sevinmem o kadar. Çok da sevinirim tabii kromatik olduğu için. Kromatik olmayı şey hak ediyordun hani. Aynen. Nani şu anda oyunun en güzel karakteri bence. Cin de çok güzel. Ay ay.
Ne kadar çok karakter çıktıysa artık bana hangisiyle oynayacağımı şaşırıyorum. Bu kadar kupada 23 karakter olmam hiç normal değil. Çok ballıyım. Evet. Ne oynayacağız? Tek hesaplaşma oynayalım. 40 düşmanı öldürmemiz gerekli görevde. Onu bence artık yerine getirelim, ne dersiniz? Aynen. Hadi gir. Nasıl yapacağız? Bence kolay 40 düşmanı öldürmek. O kadar da kolay olmasa da yaparız biz. Hı, tamam. O bir şu çalıda ay kar vardı. Karlı gördüm ben bu çalıda. Nereye gitti? Kaçtı mı o? Ha, oyuna girer girmez zaten hep videodayken internet sıkıntısı çekiyorum. Hiç videoda değilken oynarken internet sıkıntısı çekmiyorum. Azıcık sesini kısalım arkadaşlar. Ah, onu almalıyım, onu almalıyım, onu almalıyım. İyi birisi yok. Oo, çok hızlandım. Tamam. Piper. O Carla Piper. Oh, güzel vurdun Carl'cığım. Hakkını yemeyelim. Ya, tarete gitti o mermi. Aa. Momo'yu öldürdü. Abi abi koş koş koş. Uf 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 uf. Seni alayım gel mis. Mis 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 mis, tamam. Abicim artık zamanımız uzadı. Böyle kalma zamanımız. Oh! Abi tek tek attı. Bir düşman yok etmişiz. Abi çok kötü bir sayı ya. Niye böyle? Niye böyle? Arkadaşlar bu arada dün bir tane oyun oynadık. Ama videoda değildim. Zaten çoğu oyun oynadığımda videoda olmuyorum. Ama bu yani Vine. Sakin ol. Ve vur. Ve vur.
Şapşik. Gel lan buraya. Şapşik sensin. Düdük. Bir de bize şapşik diyor. Abi Carl burada diye gördüm ben. Vallahi doğru bilmişim. Hı. Tamam. Onu da patates ettik. Başka gelmek isteyen? Başka ölümü bek... What? Abi ne yaptın sen? Tek attı. Anlamadım, neyse. Abi bizim bu görevi bitirmemiz lazım. 500 jeton için bu görevi bitireceğiz. Evet. Bunu yapabiliriz. Bence. Gel bakalım bari. Büyücü olmuşsun ama neye yarar? Oynayamadıktan sonra. Bir aferin sana, çok iyi bir savaşçısın. Seni çok seviyorum bir. Bir de sana kostüm aldım. 30 elmasa. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bence size bir çıkarsa direkt B'ye kostüm alın. Bir çünkü oyunda efsanevi olmayı hak eden bir karakter. Ama niye destansı onu bilmiyorum. Ultisi biraz kötü olduğu için midir nedir ama hop hop hop. Colt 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 canı çok az olduğu için <laughs> olabilir mesela. Mete o Mete me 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 Mete o 11. Niye adını öyle koydun kardeş? Direkt tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Hiç şeyle çıkış tekrar çıkışa bas, oynaya bas, öyle hiç uğraşamam. Direkt tekrar oyna yapalım ve daha hızlı oyuna girsin. Gel bakalım Rico. Rico eskiden şeyde benim en iyi karakterim sendin hesaplaşmada ama şu anda B. Senle ne zamandır oynamıyorum. Seni 16 rütbe yapmıştım ama artık oynamayacağım seninle hesaplaşmada. Rico'yu bıraktım arkadaşlar. Zaten hesaplaşmada onunla yüzü oynamayı unutmuşumdur. Ne zamandır hesaplaşmada onunla oynamıyorum. Abi bak onları patlatmayı çok seviyorum. Bunlar patlamıyor. Bu ağaç kabukları baksanıza sallanıyor. Ya bana uzak mesafe gelin kardeş. Yakın yakın. Koronavirüs denen bir şey var. Yakınlık hayır. Abi ben niye oynayamıyorum? Joystick bozuk. Rahat kaçamıyorum abicim. Hı, tamam. Herhalde bu turu rahat oynayabiliriz.
Uf. Uf. Patates edelim Rosa'yı ve mis. Rosa'yı patates ettik arkadaşlar. Gel bakalım Jaçkı. Bul, bul, yavaş ol. Bul. Yavaş. Jaçkı'yı. Hop bul bul bul, yavaş ol bul. Ağır ol bul. Ya öküz. Burnuna ne takıyorsun öyle? Sen öküz müsün ya? Gerçi öküz gibi koştuğu için. Neyse bu da son tur olsun. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atmıyorum. Niye? Ben eskiden çok video atıyordum. Hepsi arda ardaydı. Haftada kaç video yapıyordum bilmiyorum ama artık haftada bir iki video çekeceğim diye umuyorum. Çünkü ben o kadar uğraşıyorum, emek veriyorum, radyasyon alıyorum. Yani bunun kötü yanları da var. Radyasyon almak çok kötü bir şey arkadaşlar. Kusabiliyorsunuz yani, kusma ihtimali çok fazla. Ama ben yine de video çekiyordum. Ama siz hep kötü yorumlar falan yapıyordunuz. O yüzden artık haftada bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama aboneler için ben haftada güzel video çekmeye çalışacağım. Haftada bayağı bir video çekmeye çalışacağım. Beni sevenler için. Hop Bibi Bibi Bibi, çok hızlısın Bibi. Az sakin. Ben de şunu alayım şuradan. Korktum Bibi'den arkadaşlar. Şurada bir şey var. Çalıda çalıda bir şey var. Daryl. Rosa gibi gördüm ama değilmiş. Daryl'mış. Bak şu çalıda Bibi. Fena oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmişsiniz. Ben size like etmeyi. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.